Herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Çünkü bugün Sineklerin Tanrısı romanındaki en keyif kaçırıcı karakter Roger'la alakalı konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz adada romanın tamamında kötü olaylar yaşanıyor ve Ralph hariç belki çocukların tamamı gerçekten sıkıcı işler yapıyorlar. Ama ben Roger'ı diğerlerinden, yazarın Roger'ı diğerlerinden ayırarak kötülerin kötüsü konumuna koyduğu düşüncesindeyim. Bu bölümde de olay örgüsünde adım adım ilerleyerek bunun nedenleri üzerinde konuşmak istiyorum. Siz de beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz gibi roman temelde iyi eğitim almış bir grup çocuğun maruz kaldıkları sonucu vahşileşmesini ve aslında bizim sürekli olarak algıladığımız medeni kuralların ne kadar kırılgan olduğunu anlatıyor. Roger da diğer çocuklar gibi adadaki yaşam sonucu değişime uğruyor. Yazardan biz karakteri ilk anlatıma girdiğinde herkesten gizlenen, içine kapanmış ve kimsenin tanımadığı bir çocuk olarak tanıyoruz. Bu ilk betimlemenin amacı karakterin karanlık bir yönü olduğunu sezdirmeye yönelik. Ama işin bu noktasında hala medeni dünyaya ait kuralların baskısı altında çocuk. Taşı sahilde oynayan Henry'e direkt atmak yerine Henry'nin yanına atıyor. Yazarsa bunun nedenini Henry'nin hala uygarlığın çökmek üzere olan uygarlığın koruması altında olmasıyla açıklıyor. Ama burada dikkatinizi çektiği gibi uygarlık yıkılmanın arifesinde. Ve olay örgüsünün burasında yazar Roger'a ait yaptığı tasviri genişleterek saçlarının uzadığını, uzayan saçların çocuğa kasvetli bir hava kattığını ve çocuğun uzayan saçlarla beraber artık tehlikeli bir görünüme kavuştuğunu söylüyor. Yani adım adım bir değişim geliyor. Fakat Roger adanın yarattığı koşullarla değişmeye başlamadan önce de Jack'e benzer şekilde başkalarına zarar vermekten hoşlanan bir yapıya sahip. Ama motivasyonu farklı. Jack lider olup diğerlerini yönetmek isterken Roger sadece zarar vermek istiyor. Sadist bir yapısı var. Yani doğal kötü. Mesela kumsalda oynayan çocukların kumdan kalelerini bozmaktan mutluluk duyuyor. Veya Hindistan cevizi düştüğünde atlattığı tehlikenin farkında değil, Henry'e taş atmayı düşünüyor sadece. Şimdi Roger'ın taşı Henry'e değil Henry'nin yanına attığı an her anlamda romanın kırılma anı. Yani yazarın da dediği gibi medeniyet çökmenin arifesinde. Bu noktada Jack giderek güçlenip daha fazla çocuğu etrafına topluyor. Her seferinde uygarlığın temeli olan kurallara daha az uyuyor ve sonunda hiçbir kurala uymaz hale geliyor. Yani sahip olduğu gücü sorumsuz şekilde kullanma eğiliminde. Jack'in giderek sorumsuzlaşan yapısı Roger'ı da benzer şekilde etkiliyor ve içindeki şiddet daha fazla görünür hale geliyor. Mesela taşı Henry'e değil Henry'nin yanına atan karakter çocuk grubu adanın sağına yani kaleye taşınmasının ardından Wilfred'e sorgusuz sualsiz işkence yapabiliyor veya domuzcuyu yuvarladığı kayayla gözünü bile kırpmadan öldürebiliyor. İşin bu noktasından sonra artık Roger her diktatörün veya kabile reisinin yanında var olan bir cellat görünümünde.
Roger'la alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eklemek istedikleriniz olursa lütfen yazın. Belki ortak video çalışması bile yapabiliriz. Lütfen kanalıma abone olun. Güzel günlerde tekrar görüşelim.